Merhaba arkadaşlar, ben Selim.
Ben, ben Berrak.
Bugün siz niye sessiz?
Hı?
Niye sessizsin bu kadar?
Bilmiyorum. Bugün sizlerle
Normalde hep böyle. Bugün sizlerle yedi second neydi lan? yedi second challenge yapacağız arkadaşlar. yedi saniye challenge. Bunu bilenler varsa birbirimize birkaç tane soru soracağız. yedi saniye içinde bunları gerçekleştireceğiz. yedi nasıl? yedi nasıl? Neyse. Hadi iki baş. Taş kağıt makas.
yani Meryem Can öyle yapmıştı.
Ya bir kere hadi. Sus be.
Ya abi.
Onlar yanlış yapmış çünkü. Taş, kağıt, makas. Mesela. Ben başlayayım tabii ki de.
Aa ya korkuyorum. Ama balkonu açarken saymayacaksın. Sen de gel.
Sus sus. Şimdi.
<laughs> Ay, bu deli deli yazmıştı. Ben bilmiyorum.
Öncelikle şu Berrak'ın telefonunu alıyoruz.
Hayır. Ya abi telefonla.
Facebook'a gir.
Facebook. Onu yaptırma dedim.
Hayır, onu yaptırmayayım.
Onu.
Başka bir şey yaptıracağım, merak etme. Dediği şey. Gir Face'e.
Dur. Burada şey ben yüklememiştim oraya.
Ha.
Instagram'a gireyim mi?
O zaman salak bir tane fotoğraf çek önce.
Ya abi.
Salak bir fotoğraf.
Onu arıyoruz.
Salak bir tane fotoğraf çekip yedi saniye içinde Instagram'a yükleyeceksin onu.
Ne yapacaksın?
Fotoğraf çekerken değil. Çektikten sonra başlatacağım. Arkadaşlar fotoğraf çekene kadar görüşürüz.
Abi ne yapıyorsun?
Döndük arkadaşlar.
Ya hayır gösterme.
Şimdi göstermeyeceğim, merak etme. Şimdi arkadaşlar bir fotoğrafı Instagram'a yükleyeceğiz.
Göster tamam. Ama onu değil bana ne abi ya.
Ben bunu gösteriyorum o zaman.
İyi.
Arkadaşlar fotoğraf bu.
Sen daha bana da göster.
Tamam. Tamam, ona gerek yok, bunu yüklemeyeceğiz zaten. Şimdi biz bunu Instagram'a al. Sen Instagram'a yükle bunu yedi saniye içinde. Başlatıyorum.
Tamam dur bir de ilk, ilk başta Instagram'ı bulayım.
Ha bu arada arkadaşlar cezamız varsa acı biber, yoksa da sirke. O da varsa birbirimize Face'te salak cezası paylaşacağız. Hadi süreyi başlat, başlatıyorum.
Başlat.
yedi altı beş dört.
<clears throat> Koy. Evet.
E bu arada özellik eklemeyeceğim. üç üç iki bir.
Koydum. Ama bu Murat Bozum'a gitti.
Tamam. Berrak yapsın.
Gitti. Koydum, koydum.
Bir saniye kala. Bakayım. Tamam. Aferin Berrak. Arkadaşlar bakalım Berrak koymuş koymuş.
Gerçekten koymuş muyum abi?
Aferin.
Şimdi ben bakıyorum. Bakayım ne, ilk başta ne yazmışım merak ettim ben de unuttum.
Evet, Berrak başardı. Görevini yerine getirdi. Bravo Berrak, seni tebrik ediyoruz buradan. Buradan gözü takdirini kazandı.
Benimki çok aptalca.
Şimdi
Sevmediğim balkona çıkıp <laughs> Justin Bieber'ı Bieber'ı seviyorum niye Bieber? <laughs>
İyi.
Bir daha onlar duymamıştır. Dur bir daha bakayım.
Anladım. I love you Justin Bieber diye bağırtacak beni.
Dondurma, dondurma. Balkona çıkıp Justin Bieber'ı seviyorum diye bağır.
Tamam.
Hayır kapatma.
Geliyoruz.
O...
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Ben ne diyecektim ben? Tamam.
Justin Bieber'ı seviyorum.
Bütün dünya duysun. I love you Justin Bieber.
<laughs>
Arkadaşlar evde görüşürüz. Geldik.
Face'imi yazacağım. Şok şok şok. Abim Justin Bieber'ı seviyorum diye.
İlla bir yaptırdı ya. Şu an dua ediyor hiçbir arkadaşım duyuyormuştur.
<laughs>
Neyse hadi. Ee, ben soruyorum şimdi.
Kolay mı?
Ha, kolay kolay. Şimdi hadi benim eski odam var ya, şu an dayının kaldığı.
Hı hı.
Oraya git. Oradaki masada hani alt bölüm var ya.
Ne oldu?
Hani masanın altında çekmecenin yanında. Hani bazı eşyalarım var. Orada benim bir tane Samsung kulaklığım var. Kasanın koyduğumuz yerin üstünde. Hani şöyle kutu var ya, boşluk kutu gibi.
Ha, içinde de eski bilgisayarın şeyi var.
Yok bak o çekmecenin yanında. Yanındaki kutu gibi ya.
Bilgisayar... Ha, anladım.
Hani çekilip açılıyor falan.
Ben orada ders yapıyordum.
Evet o masanın, masa burası ya. Hani altta çekmeli yer var.
Ha, onun altında. Ha, onun yanında.
Onun yanında bir tane şöyle kutu var. Kutu gibi bir yer var.
Tamam. Ama...
Orada benim kulaklığım. Hadi başlatıyorum süreyi. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve geldi.
<laughs>
Evet. Evet tamam. Sayıyorum.
Dur ben. Abi ben şey yapacağım. Kaçta kaldım?
Çık.
Ya.
Tamam son saniyede geldi. Şimdi ee,
Gelemiyorum.
tamam. Şimdi sen
Balkona çıkıp Justin seviyorum diye.
dur.
O, o video bir daha yaparsak o videoda ben sana bir daha diyeceğim abi.
Ne?
Justin Bieber'ı.
Hadi aynı şeyleri söylemek yok.
Bana ne, o zaman başka bir şey.
Tamam düşün. Neyse hadi.
Neyse.
Sor sorunu şu anda sen iki bir.
yedi saniye içinde o suyu da bitir.
Önce suyu getir de.
Ya abi tamam.
Tamam. Şunu da bir çözeydin.
Şimdi bunu kafana şöyle koyalım.
Hadi süreyi hazırlayın de. yedi, altı ya hadi.
yedi
Başlıyorum bekle. Başladım.
yedi altı beş dört üç iki bir sıfır.
<coughs> Üstüme döküldü. Bir daha başlayan kapağı şey diye içemedim. Hadi. <coughs> Tamam. Aa, burnuma kaçtı diyorum. Ama
Abi ıslandım mı?
bunu bir daha yapalım ya, olmadı bu. Tamam mı? Hadi bir daha başla lütfen.
Yem. Dur bir ben.
Hadi hadi hadi.
Ay boşver. Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. <laughs> Yapma ya, ıslandım.
Ee...
Başka yapamam, üzgünüm. Senin için yaptım.
Yeter lan yeter. <laughs> Hep üstüm su oldu. Üç yüz.
Bana bir şey geldi galiba.
Ee, soruyorum.
Değil mi?
Aa.
Değil.
Aa, kapı kapı kalsın. Bir yere gitmeyeceksin. Bir dakika. <coughs> Ağzı kapalı bir şekilde Gangnam Style söyle.
Evet. Abi onu bilmiyorum.
Hadi Gangnam Style, Oppa Gangnam Style. Eee.
Tek o kadar mı?
Sek ne yedi saniye içinde söyle, bir dakika söyle işte hadi.
<laughs> Aa, dur bir başlatma.
yedi.
İşte diyeceğim ben o şarkı bilmiyorum ki.
Oppa Gangnam Style. Eee sexy leave.
Seveyim.
O o o. Oppa Gangnam Style.
O kadar biliyorum. O kadar biliyorum.
Eee sonra o aynı şeyi bir daha tekrar edeceğim. Hadi.
<laughs> Şöyle mi?
Otur yere. Otur yere.
<laughs>
Ağzı kapalı. Ya da hadi sana ben iyilik yapayım. Sen de mini mini bir kuş söyle. yedi saniye. Ama tamamını.
Yani
Hı hı hı. Anlamadım ki ben bir şey. Olmadı bu. Anlamadım.
bir daha bir daha yapalım.
Saymıyorum. Hayır hayır ben hiçbir şey anlamadım. Şaka anlamadım.
Ben sana yaptım. Oldu mu? Oldu mu? Ha? Oldu.
Ben bunu açık ara kaybettim. Bir dakika bir dakika. Senin birinci sorun neydi?
Dur bir. Justin Bieber.
İki. İki suydu. Üç de üç neydi? Üçü daha sormadı değil mi?
Üç. Onu seçiden sonra ama üç çok komik arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika sen. Ama bir dakika ben sana niye dört yazdım? Sen üçsün şu an. Ben üç soru sordum sana. Ben yanlış yaptım. Neyse hadi hadi.
Tamam, aa şey kapandı. Flash.
Hadi hadi sen sor. Şimdi bir dakika. Evet sen soruyorsun.
yedi saniye içinde kuzu kuzu şarkısını söyle.
Bir de ben o şarkıyı bilmiyorum. Başka bir şey söyle. Çünkü hiç bilmiyorum o şarkıyı ben.
Bana ne? Bildiğin kadar.
Tamam bari buradan bakarak söyleyeyim.
Evet ama şarkı ile. Ya şuradan şarkı açalım o zaman.
Tamam bekle. Hayır bekle ben söyleyeceğim.
Ama şarkı lazım abi.
Hayır şarkı lazım değil, ben söylerim onu. Bekle.
Bek arkadaşlar ben yapacağım. Ben yapacağım.
Ben beğenemem ki.
Beğeneceğim.
Beğenmeyeceğim.
Sus be. <coughs> Hadi başla, başla süreyi.
Başlatayım. Yedi.
Ha. Bak kırıldı kolum kanadım, olmadı tutunamadım.
Altı. Beş.
Zor yokluğun çok zor alışamadım.
Dört. Üç. İki.
Vur vur bu bağımsız başı duvarlara taşlara.
Bir. Sıfır. Sıfır dedim, sıfır.
Vur vur hadi falan filan ben bunu yaptım. Hey hey.
Falan filan dedi ve olmadı.
E bitti de bitti çünkü. İki oldu sayıyorum. Ben, ben sayıyorum ya.
Şu an ben kaçım?
Sen üstüme ikiyim.
T.
Asıl sen bu şey. Benim sevdiğim bir YouTuber'ın taklidini yap.
Bir daha mı abi?
E, arkadaşlar bundan önce video çektik de olmadı. Yedi. Süre başladı.
Dur be, başlatma.
Başladım.
Merhaba arkadaşlar, ben Can, ben de Melih. Bugün sizlerle.
Olmadı. Öyle değil.
O zaman bir daha, bir daha, bir daha, bir daha bana.
Tamam hadi. O bana iki hafta içi daha yok ama hadi.
Merhaba arkadaşlar, ben Tamer. Bugün sizlerle Emre'yi korku.
Olmadı.
Ya neden ya? Merhaba, bir daha abi.
Hayır.
Merhaba arkadaşlar, ben... <laughs> Abi ya, bana ne, bana ne, bana ne.
Bitti. Ding ding ding. Oo.
Abi bana ne ya? Olmamıştı.
Eee. Sor sorun hadi.
Olmadı. Nerede?
Kazanabileceğim hala. Hala kazanabilirim.
Kazanabilir. Dördüncü turdaydım değil mi? Yedi saniye içinde hangi yastıkta yatıyorum getir.
Ne?
Yedi saniye içinde hangi yastıkta yatıyorum getir. <laughs> Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti. <laughs>
Arkadaşlar yastık falan yok orada.
Anne, anneannemin odasında yumuşak yastıktım.
Beyaz renkli olan mı?
Yok, rengarenk. <laughs>
İyi de orada renkli yastık yok. Aa, yatağın üstündekileri görmedim ben.
Ne yapalım? Yaz. Yapamadım.
Yazmıyorum. Bilemedim. Yapamadım. Neyse hadi. Son soru. Okulda en sevdiğim üç öğretmenin ismi. Hadi bunda bir daha baştan başlama yok.
Selih. Selih Sabri, Sabrita.
Gizem. O kadar.
Soyadını söyleseydin keşke.
Soyadlarını bilmiyordum. Söylemediler. Serbest ismini tam.
Yok.
Bana ne kazandı?
Olmadı, ben saymıyorum ama.
Bana ne abi?
Bana ben saymıyorum. Hadi sen de sor son sorunu.
Bakalım. Hiç hatırlamam yazdıklarımı.
Yalnız arkadaşlar onu yapamazsam beraberlik olacak.
<laughs> yedi saniye içinde komik bir dans et.
Her türlü bana bir şey yazacak. Ne?
yedi saniye içinde komik bir dans et. Dur bir daha başlatmadım. yedi.
Kamerayı getir de kamera beni görsün. Ya da görmesin.
Şöyle şey yapalım. <laughs> Başlatıyorum.
Başla.
yedi altı beş dört üç iki bir sıfır.
Lan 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 kayıyorum ben. Ding ding ding. Ve ringler yıkılıyor.
Ya koyuyorum
Arkadaşlar ben Berran Face'i telefonda yüklü olmadığı için, yeni olduğu için bir şey yazamayacağım.
ama Instagram'ım var.
Ama
Benim Face'im bilgisayarımda. Ne yaptın?
tamam, Berran
Sen koyacaktın benim yerime.
Berran Face'imizi yaptıktan sonra onda ben bir şey yazacağım. Ama şimdi Berrak benim Face'ime bir şey şey yapacak. Şimdi ne yazacağım? Ceza.
Ben yazabilir miyim? Söyleyeyim.
Söyle.
Justin.
Ya yine mi?
Justin. <laughs> Bana ne? Justin. Yaz.
Sen bir dakika.
Abi yazma. Öyle yazma. Ne?
Nasıl yazayım?
Justin. Ha. Justin Bieber'ı
Evet.
çok mu çok
Ok yazdım.
çok mu çok
Ya Ç yazılmıyor burada.
çok mu çok çok seviyorum.
Evet.
Yaz bakayım dedim. Ve gönder.
Tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar.
Ha gönder dedim.
Bir, bir...
Gönder. Gönder.
Hayır. Hayır istemiyorum.
Gönder.
İstemiyorum ya. Ya.
<laughs>
O ses neydi be?
Ben yazarım. Koydum arkadaşlar.